Gün ortasından herkese merhaba. Yeni yılla beraber yerel seçim atmosferine de tamamen girdik ve partiler bir bir yerel seçim kararını açıklıyor. Bugün de HÜDA PAR bir açıklama yaptı. HÜDA PAR Seçim İşleri Başkanı Mahmut Şahin yaptığı açıklamasında şu sözleri sarf etti. İnancımız odur ki halkımızın dürüst belediyecilik, gerçek hizmet ile tanışma zamanı gelmiştir. HÜDA PAR olarak birkaç seçim bölgesinde ittifak adaylarını destekleme, diğer yerlerde ise seçimlere kendi logomuzla ve kendi adaylarımızla katılma kararı almış bulunuyoruz. Bu kararın partimiz, milletimiz ve memleketimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Aday adaylığı için başvuru süresini de bu vesileyle yirmi Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar uzatma kararı aldık. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde partimiz listelerinden belediye başkan adayı, il genel meclisi ve belediye meclisi adayı olarak katılmak isteyen vatandaşlarımızın bu tarihe kadar başvuru yapabileceklerini ilan ediyoruz diyor Hüdapar'ın Seçim İşleri Başkanı Mahmut Şahin. HÜDA PAR kısacası şunu söylüyor. Biz diyor iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ve on dört Mayıs seçimlerinde yaptığımız gibi kazanabileceğimiz bir yer varsa biz kendi adayımızla değil AK Parti'nin adayıyla gireceğiz. Ama kazanamayacağımız ilçeler varsa buralarda aday çıkaracağız diyor. Çünkü sonuçta biz de bir partiyiz demeye getiriyor HÜDA PAR yaptığı açıklamasında. Şimdilik burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.